Seyirciler merhaba. Ağrı Dağı'nın eteğinde Iğdır Ermenistan sınırında, Türkiye-Ermenistan sınırında Iğdır'ın hemen yanı başındayız. Zengezur Koridoru'nun ilk adımı Türkiye içindeki demiryolu projesinin temel atma törenindeyiz. Tarihi bir güne tanıklık ediyoruz ve konuğumuz da bu tarihi projeye imzasını koyan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu. Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Siz de, siz de şantiyemize, Iğdır'daki şantiyemize hoş geldiniz.
Yani Türkiye'nin her yerini geziyoruz sizinle beraber. Bu kez en doğudayız, dil ucundayız.
Evet, doğru.
Ee, önemli bir proje. Türkiye'ye e, ne kazandıracak? Sizden dinleyelim teknik detaylarını.
Tabii şöyle genel bir bakacak olursak biz orta koridordaki en stratejik ülkelerden bir tanesiyiz. Bu orta koridordaki demiryolu taşımacılığını her geçen gün biraz daha güçlendirmeye çalışıyoruz. Niye? Yeşil enerji, karbon ayak izinin e, takibi ve salınımının azaltılması noktasında demiryolu stratejik. Onun için buradaki mevcut olan kapasiteyi her geçen gün artırma gayretindeyiz. Bakü-Tiflis-Kars'tan sağlanan halihazırdaki demiryolu geçişine e, sınırlı bir kapasiteye sahip ve birazcık da standartları düşük olan bir güzergah. Biz e, bunu e, Zengezur koridoruyla inşallah bu e, güzergahı e, alternatif şöyle, evet, hemen şöyle konuşabiliriz.
Nereden geçiyor Sayın Bakanım bu hat? Bugün başlayacak olan proje.
Şimdi Azerbaycan tarafından devam edip gelecek olan e, aşağı yukarı biz nerede?
Biz şu an buradayız, değil mi? Bulunduğumuz yer.
Şuradayız.
Burada mıyız?
Şöyle şuraya yakınız.
Tamam.
Şuraya yakınız. Eee Bizim e, Nahçıvan'dan Azerbaycan, Ermenistan geçişi, sonra Nahçıvan yaklaşık yüz yetmiş kilometrelik bir geçiş, Zengezur kırk üç kilometrelik bir geçiş, Türkiye'de iki yüz yirmi dört kilometrelik bir geçişle beraber gelip bizim sınırı takip ederek, Ermenistan sınırını takip ederek Kars'a gelecek. Kars'tan da Ulusal Demiryolu ağına, Bakü-Tiflis-Kars hattına bağlanarak bütün Avrupa'ya kadar gitmiş olacak. iki yüz yirmi dört kilometrelik bir hat. Üzerinde on altı kilometre tünel, iki bin sekiz yüz metre e, viyadük, e, altı yüz metre civarında köprü, alt geçitler, üst geçitler vesaire olacak.
Burada ilk defa yapılıyor değil mi demiryolu?
Tabii tabii burada halihazır yok, yok, yok.
Yani bir mevcut hattın e, yenilenmesi falan yok. İlk defa yapıldığı için böyle sıfırdan başlanacak yani.
Doğru. Tabii tabii sıfırdan başlayacağız ve e, yüz altmış kilometre saat hıza sahip olacak. Yılda beş buçuk milyon yolcu, on beş milyon da yük taşıma kapasitesine sahip olmuş olacak. Tabii bu Bakü-Tiflis-Kars hattına göre çok çok yüksek bir kapasite. Zaman ve enerji tasarrufu noktasında da çok ciddi kazanımları inşallah bize sağlamış olacak.
Peki Sayın Bakanım, bu orta koridor e, sadece bizi Türk dünyasıyla mı bağlayacak? Yoksa daha stratejik bir önemi var mı? Yani tüm dünya küresel ticaret yolları açısından baktığınızda orta koridor ne anlama geliyor?
Tabii bu hani bir orta koridorun esasında tamamına baktığınız zaman ticaretin Evet, öyle yapabiliriz.
Böyle gösterebiliriz.
Ticaretin ticaretin e, hani e, tarihi İpek yolunun e, artık demir İpek yolu, modern İpek yolunu konuşuyoruz. Dolayısıyla burayı bir ne kadar güçlendirirsek o kadar bütün ülkelerin menfaatinedir. Bir de bu tür projeler esasında bölgesel ve küresel barışa da, huzura da katkı sağlayan projelerdir. Asla bunu atlamamak lazım. Sadece bir yük taşıma, yolcu taşıma değil, aynı zamanda stratejik öneme sahip projelerdir. Siyasi değerleri olan projelerdir. Onun için biz buradaki alternatifimizi ve kapasitemizi, alternatifimizi artırıyoruz, kapasitemizi de burada yükseltmiş oluyoruz.
Sayın Bakanım, şimdi burada bir de ben Türkiye'den geçen bir kırmızı hat daha görüyorum. Şimdi bu kalkınma yolu.
Kalkınma yolu. Evet.
Burayı da tamamlarsak, Zengezur da tamamlandığında zaten boru hatları falan da var.
Tabi buna. Evet.
Türkiye'nin hedefi nedir? Türkiye ticari bir hub mı olacak, enerji hub'ı mı olacak?
Türkiye'nin
Nasıl bir perspektif çiziyorsunuz?
ikisi beraber. İkisi beraber. Bakın biz Türkiye pandemide doğalgaz kendine yeterince doğalgaz olmadığı halde depolama kapasiteleriyle Bulgaristan'a doğalgaz vererek onları sıkıntıdan kurtaran bir ülkeyiz.
Evet.
Onun için tam da bu dediğiniz gibi hem ticari hem de enerji bir merkezi olma yolunda hızlıca emin adımlarla ilerliyoruz.
İşin bir de siyasi tarafını sorayım Sayın Bakanım son. Türkiye Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'a çok destek verdi.
Evet.
Amerika'da da bu anlaşma imzalandı. Ama hep hükümet eleştiriliyor. Bu koridor açılması mı daha önemli? Yoksa bu eleştiriler ne anlama geliyor? Yani onu da bir yorumlarsanız öyle bitirelim.
Burada şöyle, biz sonuca odaklıyız ha. Sonuç bu güzergahın hayata geçirilmesi. Zengezur'un yani Ermenistan tarafının Azerbaycan'la anlaşmasıydı. Bu anlaşma da sağlandı. Biz sonuca bakıyoruz. Gerisi çok dert değil.
Siz Ermenistan'la bir barışın sağlanabileceğine inanıyor musunuz?
Kesinlikle.
Ne zaman açılır kapılar?
Kesinlikle. Kes.
Böyle bir hedefimiz var mı?
Ya bir kere Azerbaycan'la zaten birçok problemlerini çözdüler. En önemlisi Zengezur'da. Azerbaycan'la e, artık tamamdır dedikleri anda biz de Ermenistan'la bütün ilişkilerimizi bu minvalde geliştireceğiz. Elbette e, önceden e, aktif olup kapanan sınır kapılarını hayata geçirmemiz söz konusu olabilecek.
Sayın Bakanım, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sevgili seyirciler, Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu ile beraberiz. Zengezur Koridoru'nun ilk adımı Türkiye'deki Kars Dilucu Demiryolu Hattı projesinin temel atma törenindeyiz. Türkiye'yi daha ileri noktaya taşıyacak projelerle adımlar, yeni törenler ve etkinlikler düzenlenmeye devam ediyor. Yatırımlar düzenlenmeye devam ediyor. Biz de bunları aktarmayı sürdüreceğiz.